Herkese merhaba. Uzun zamandır bayağı bir kitap alıyorum. Sürekli olarak alıyorum bu kitapları ve bugün onlardan bahsetmek istiyorum. Resmi olarak şöyle söyleyebiliriz. Bu bir kitap alışverişi videosudur. Neden ben kitap alıyorum? Tamam, kitap okumayı seviyorum, evet, ama bazı başka sebepleri de var kitap almamın sürekli olarak. Birincisi, aradığım kitapları çok kolay bulamamam. Bazen böyle aklınıza gelebilecek en çok satılan, satıldığını düşündüğümüz kitapları bile bulmakta zorlandığım zamanlar oluyor. Bu yüzden kitabı gördüğüm zaman onu eğer okumak istiyorsam gerçekten veya daha önce onun hakkında düşündüysem mutlaka alıyorum. İkincisi, diğer bütün fiyatlarda olduğu gibi kitap fiyatlarının da sürekli olarak artması ve hiçbir şekilde düşüşe geçmemesi. on liraya kitap yok gerçi artık. on lira olan bir kitap diye örneklemeye başlayacaktım ama yirmi liraya bir kitap bulabildiyseniz şanslısınız. Bu kitabı muhtemelen bir sonraki hafta yirmi beş otuz, yani böyle sürekli bir zam halinde. Sıradan bunlar gözüküyor mu şu an bilmiyorum ama buradaki sağımdaki kitaplardan başlamak istiyorum. Bir kule var burada. İlk olarak Proust'tan Swann'ların Tarafı. Daha önce hiçbir kitabını okumadım ve Kafa T V'de Nereden Başlamalı diye bir program var. Oradaki önerilere göre bazı okumadığım yazarlardan kitaplar seçiyorum kendime ve ne okumalıyım diye gerçekten yararlanıyorum. Son bölümü Proust hakkındaydı ve Kayıp Zamanın İzinde serisinden çok bahsedildi videoda. Övgüyle bahsedildi üstelik. Ben de serinin ilk kitabıyla dahil olmak istedim Kayıp Zamanın İzinde'ye. Sonrasında Sürgünde on Yıl, Demir Özlü. Bu kitabı başka bir kitabın içinde okudum aslında. Adalet Ağaoğlu'nun Göç Temizliği isimli bir otobiyografi ve anı şeklinde olan bir kitabı var. Bunu okudum yazın. Okuyunca Demir Özlü'den kitabın içinde bahsediliyordu. Bir sonraki kitabım Aydın Boysan Ne Hoş Zamanlardı. Aydın Boysan'ın şöyle bir fotoğrafını görmüştüm. Buraya bırakıyorum onu. Ve normal insanlar oraya gözlük takar ama o rakısını, rakı bardağını takmıştı ve çok hoşuma gitmişti. Böyle esprili bir yaklaşım gibiydi. Sonrasında kim olduğunu tanıdım. Kitaplarını gördüm, kitaplarını tanıdım ve uzun zamandır okumayı bekletiyordum. Mesela bu kitap iki bin yedi basımı ve iki bin yedi fiyatları üzerinde geçerli hala. Fiyat değişikliğine gidilmemiş. Hatta kasada bunu sormuştum. Bu kitapla, bu fiyatlar hala mı bu fiyatlarla satılıyor diye. Öyle olduğunu söylediler. Çok şaşırdım ve bayağı kitap aldım o yüzden. Bu kitabı mesela on liraya aldım. Yine aynı şekilde Aslı Erdoğan Hayatın Sessizliğinde. Aslı Erdoğan'ın Kırmızı Pelerinli Kent isimli kitabını okumuştum. Ve okuduktan sonra diğer kitaplarını okumalıyım demiştim. iki bin on altı, iki bin on beş on altı o aralıklarda. Ama sonrasının devamını getiremedim, okumadım. Ve bunu da yedi liraya almışım. Şaka gibi gerçekten bu fiyatlar. Sırada Sadık Hidayet Kör Baykuş var. Çok sevilmiş, çok popüler olan kitapları okumadığımı fark ettim ben. Edebiyat sever kişilerin de okuduğu ve mutlaka okumuş olduğu o listelerde olan kitaplardan bahsediyorum. Bunları yeni yeni bu yıl okumaya başladım. Kör Baykuş da okumak istediğim kitaplar arasında hep vardı. Her ne kadar doğuya daha yakın olsak da kültürel anlamda hep uzaklaşmaya çalıştığımız bir kültür, Doğu kültürü. Böyle düşünüyorum ben. Özellikle edebiyatta da bunun etkilerini çok görüyoruz bence. Daha yakın olmamıza rağmen çok fazla aşina olmadığımız bir Rus klasiklerine daha çok hakimiz mesela. Ya da İngiliz edebiyatını daha çok okuruz ama Doğu Edebiyatı ile ilgili en azından kendi üzerimden konuşursam hep eksikliğini hissettim bunun. Ve son zamanlarda Farsçaya, İran ve Doğu kültürüne olan merakım da arttı. Böylelikle bu kitabı da çok severek okuyacağımı düşünüyorum. Bir tık bir dezavantajımız var. Bundan da bahsetmek istiyorum. Türkiye'den İdefix, Kitapyurdu, Nadir Kitap gibi bu tür sitelerden biz alışveriş yapamıyoruz. Kıbrıs'a gönderimi olmuyor. Gönderimi olsa bile hem gümrüğe takılma ihtimali çok yüksek hem de kargo ücretleri çok pahalı. Online satış şeklinde bir satış seçeneğimiz yok. Kıbrıs'taki kitapçılardan satın alıyoruz. Bu da bir tık daha pahalıya geliyor. Dergilerden belki biliyorsunuzdur bunu. Dergilerin veya gazetelerin kenarlarında hep K K T C fiyatı diye ayrı bir fiyat seçeneği, daha pahalı bir fiyat seçeneği olur hep. Kitaplar da bu şekilde bir tık daha pahalı, hatta bir tıktan biraz daha fazla pahalılık oranı. Her neyse. Bir sonraki kitabım Magda Szabo, Magda Szabo, İza'nın şarkısı. Bu da Yapı Kredi'nin yine Modern Klasikler serisinden. Bunu da çok görüyorum, çok okunuyor. Çok merak ediyorum. Bir de böyle farklı farklı ülkelerin edebiyatlarını okumak istiyorum iki bin yirmi ikide. Magda Szabo Macar bir yazar. Daha önce hiç Macar bir yazar okumadım. Bu yıl farklı ülkelere de yönelme hedefim bu yüzden. Macaristan'dan da Magda Szabo İza'nın şarkısını okuyacağım bu yıl. Bir sonraki kitabım Füruzan'dan Ev Sahipleri Deneme Söyleşi kitabı. Bu kitabı okudum. Alır almaz. Aradığım bir kitap değildi. Bahsettiğim, daha önce bahsettiğim o ucuz kitapçıdan altı liraya aldım sanırım bunu. iki bin iki yılında basılmış. Bu kitapta Füruzan'ın Almanya'da yaşarken, kısa bir dönem Almanya'da yaşamış ve Almanya'da yaşarken oradaki sanatçılarla, aydınlarla yaptığı söyleşilerden bir kesit. Anı, deneme, söyleşi aslında birçok kalıba girebilecek bir kitap. Doğu Batı Almanya'yı çok merak ediyorum. Doğu ve Batı Almanya'nın birleşme öncesi sürecini Kıbrıs'a da benzetiyorum. O yüzden böyle bir merakla okudum bu kitabı. Evet, bu kitap, bunu artık anlatmama gerek yok sanırım. Her yıl bir tane Orhan Pamuk kitabı okumaya çalışırım. Bunu da bu yıl okuyacaktım ama iki bin yirmi ikiye saklamaya karar verdim. Sema Kaygusuz Doyma Noktası. Sema Kaygusuz'un iki üç tane kitabını okudum bu yaz. Kitap okulu, kitap isimleri konusunda çok kötüyüm bence. Öykü kitaplarını okudum. Çok güzel bir dili var. Çok rahatlatıcı bir dili var ve iyi hissettirecek yazarlardan bence Sema Kaygusuz. O yüzden bu kitabın da hiç arkasına, içeriğine bakmadan aldım. Yine Yapı Kredi'den Füruzan Yeni Konuklar. Füruzan'ın yine Almanya'da olduğu dönemde oradaki Türk işçilerle, Türk ailelerle yaptığı söyleşiler.
Göç üzerine olan filmler, göç üzerine olan kitaplar, göç üzerine olan teorik kitaplar. E, takip etmeye çalıştığım bir alan aslında göç. Bu üç kitap da yine Yapı Kredi'den. Üçünü de hiç bakmadan Yapı Kredi'den ne çıksa okuyabileceğimi düşündüğüm bir yayın evi olduğu için. O yüzden de çok ucuza görünce bunları da aldım. Bu kitap mesela Ayşe Sarısay'ın Çok Şey Yarım Hala. Geçtiğimiz günlerde James Baldwin'in bir dönem İstanbul'da yaşadığını, Amerika'da uğradığı ırkçılık, ayrımcılık sonrası önce Paris'e, Paris sonrası İstanbul'a yerleştiğini duydum. Sonrasında da kitapçıya gidince karşımda bu kitabını buldum. Böyle bir tesadüf yaşadık. Sokağın Dili Olsa. Ve son olarak bu kitaptan bahsetmek istiyorum. Güneş Karabuda, İndim Zaman Bahçesi'ne. Alıp hiç arkasına bile bakmadığım, ne içerdiğini bilmediğim bir kitap. Seyahat üzerine olan kitapları seviyorum. Şu an böyle farklı ülkelerden insanların videolarını izlediğimiz vlogların aslında temelinde bu seyahat kitapları yatıyor bence. Eğer o dönemlerde yaşasaydık bu videoları izlemek yerine kitaplarını okurduk. O yüzden hala daha ben bir parça bunlara devam etmek istiyorum. Devam ed- ediyorum daha doğrusu. O yüzden bu kitabı da aldım. İlk parti bunlardı aldığım kitaplar. Bakalım devamında nasıl olacak. Daha bayağı bir anlatacak kitabım var sanırım. Belki hepsini birleştirebilirim, düzenleyebilirim. Çok uzun olmayacak şekilde, sıkıcı olmayacak şekilde. Zaten kitap videoları çok fazla izlenen videolar değil. Bir de sıkıcı ve uzun olursa yani altı kişi falan izleyebilir. Evet, görüşmek üzere.